Merhaba arkadaşlar, Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda yeni bir dersle beraberiz ve bu dersimizde Vakıflar Defteri'nden bir bölüm okuyacağız. Hemen vakit kaybetmeden Bismillah diyerek arkadaşlar beraberce okumaya çalışalım. Evkaf-ı Hümayun-ı Feyz, Meşhun-ı Mülükane. Dikkat edin terkipler arkadaşlar. Evkaf-ı Hümayun-ı Feyz, Meşhun-ı Mülükane mülhakatından tebdil ve saltanatı Hümayun kayıkları varidatından Gemlik kazasında kain Kürek Dağı arkadaşlar. Kürek Dağı hasılatı olarak, Kürek Dağı hasılatı olarak 52 senesine, 52 yani 1252 onu kastediyor senesine mahsuben icap eden 5525 kuruşun, 5525 kuruşun tahsildarı Mehmet Ağa, tahsildarı Mehmet Ağa ve korucusu Ali Bey ve korucusu Ali Bey marifetleriyle tahsili için Gemlik, Kereste, Kereste, Keraste şeklinde arşivlere yazıldı, karşımıza çıkıyor. Artık günümüzdeki telaffuzu Kereste arkadaşlar. Kereste Nazırı Mustafa Bey Efendi'ye hitaben tarafı veliyün niamilerinden, tarafı veliyün niamilerinden bir kıta yani bir adet emirname itası, bir kıta emirname itası babında, evet babında emru ferman Hazreti men lehül emrindir. Emru ferman Hazreti men lehül emrindir. Son kısımda da hasılat fi sene 5525. Burada artık kuruşu ifade ediyor arkadaşlar. Peki belgemiz böyleydi. Hızlı bir şekilde tekrar okuyalım ve dersimizi burada bitirmiş olalım. Sizler de arkadaşlar bir belgeyi böyle defalarca hatasız okuyuncaya kadar metinlere uzun uzun bakarak okuyun. Ve kelimeyi gördüğünüzde tanıyacak şekilde arkadaşlar. Mesela burada ne yazıyor? İşte hasılatı şeklinde tanıyıncaya kadar o metinle haşir neşir olun. Anlamını bilmediğiniz kelime varsa mutlaka lügat kullanalım. Peki Evkafı Hümayunu Feyz Meşhunu Mülükane, Evkafı Hümayunu Feyz Meşhunu Mülükane mülhakatından tebdil ve saltanatı Hümayun kayıkları varidatından Gemlik kazasında kain Kürek Dağı hasılatı olarak 52 senesine mahsuben icap eden 5525 kuruşun tahsildarı Mehmet Ağa ve korucusu Ali Bey marifetleriyle tahsili için Gemlik Kereste Nazırı Mustafa Bey Efendi'ye hitaben tarafı Veliyün Amilerinden bir kıta emirname itası babında emru ferman Hazreti Men lehül emrindir. Hasılat fi sene 5525 kuruş. Evet arkadaşlar, Osmanlıca Akademi YouTube kanalımızda bir dersimizin daha sonuna geldik. Bu arada lütfen kanalımıza abone olarak, derslerimizi beğenerek ve paylaşarak desteklerinizi bekliyoruz. Yeni bir derste tekrar görüşünceye kadar Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.